Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarını 29 Ekim 5 Kasım haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzellikler sizi bulsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış. Şöyle sizlere de göstereceğim. Hemen şu şekilde gösteriyorum. İlginç görseller var. Özellikle iş diyeceksiniz bu hafta arkadaşlar. Eteklerinize dolanmış karışık bir işiniz var. Onunla başlıyorsunuz haftaya. Aşk, ilişkiler daha güzel bir hafta diyebilirim. Onu da bahsedeceğim. Ama önce şu iş diyelim. Askıda kalmış bir işiniz var bir kere sizin. Direkt hamak görseli var. Bakın şurada. Hamağın içinde de oturmuşsunuz. Burası mı orası mı? Askıda kaldığınız, karar veremediğiniz, haber beklediğiniz bir mevzu. Pazartesi günü itibariyle bir yöne yönelmiş çıkıyorsunuz. Burada pazartesi salınızı kapsayan bir konu olarak görünüyor. Şimdi bu bölüm maddi kaynaklar, askıda kaldığınız bir konu, işiniz, paranız, bunlarla alakalı. Sizden beklenti içinde olan bir kişi var. Pazartesi ya da salı günü size bir haber gelecek arkadaşlar. Bu askıda kaldığınız konu neyse bununla alakalı ileri bir adım atacaksınız. Yani aslında biraz kararsızlık ya da bekleyişinizin sonlanacağı bir yöne doğru, gelecekle alakalı bir yöne doğru adım atacağınız görselleri var. Adım attığınız yerde bir kişiyle de mücadeleniz var. Ama burada eteklerinizin altında kanca görselleri görüyorum. Takılmışsınız, kararlısınız. Bir şekilde ben bu konuyu ve bu meseleyi çözeceğim diyorsunuz. Karşınıza çıkan kişiyle bir tartışma, fikirsel ayrılık, önünüzde durduğu bir salı günü var arkadaşlar. Burada sanki siz elinizi atmış bu kişinin böyle yüzünü elini sanki böyle kenara çeker gibi görünüyorsunuz. Hani yeter artık seninle uğraşmayacağım, çek şu yüzünü elini gözünü önümden der gibi böyle aslında bir hırçın tavrınız da var. Hani eliniz sanki pençe olmuş, o kişinin direkt böyle yüzünü alıyor kenara atıyormuş gibi de bir görsel var. Burada önünüzdeki engellerle alakalı da aslında kanca da çünkü takıldığınız bir mevzuyu gösteriyor. Engellerle alakalı önünüzü açacağınız bir çarşamba günü sizi bekliyor. Salı günü uğraşırsınız ama çarşamba günü çok rahatlamış görsellerinde çıkıyorsunuz. İçinizden bir sıkıntı, bir sorunu bu pazartesi salı vereceğiniz mücadele ile sonuçlandırıyorsunuz arkadaşlar. Burası çarşamba, perşembe olmak üzere. Evet, çevrenizde çok insan var ama sonuçlanmış. Sanki böyle ayaklarınız yere değmiyor, bastığınız yeri görmüyorsunuz gibi keyifli, hani böyle havada havada hallettim der gibi çıkıyorsunuz. Burada sadece Çarşamba, perşembe, cuma günü bir mevzunuz var. Beklenti içinde olduğunuz bir paranın üstünü kapamışlar arkadaşlar. Burada biraz sinirli, gergin olabilirsiniz. İki kişiyle görüşeceksiniz. Bir para bekliyorsanız eğer, özellikle para görsellerinde çıkıyor çünkü üstünü kapatmışlar. Kişilere ulaşmaya çalışıyorsunuz, yetişmeye çalışıyorsunuz ama silik görsellerde olması arasanız da ulaşamayacağınız kişilerle bir mücadele edeceğinizi gösteriyor. Hani bir alacak durumu, alacakla alakalı bir mevzunuz varsa özellikle cuma günü için bulunduğunuz yerden boşluğa basar görsellerinde de çıkıyorsunuz. Biraz gerginsiniz, sinirlisiniz ama sonuç burada inşallah olmaz tabii ki, onu da söyleyeyim ama olmaz görsellerinde çıkıyor. Hani alamazsınız parayı görsellerinde çıkıyor. Karşınızdaki kişi fare gibi. O görselleri de söyleyeyim yani. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya yetişmesi de zor, yakalaması da zor bir kişi olarak çıkmış. Burada aslında bu konuyu arkanızda bırakıp hafta sonuna ciddi anlamda cumartesi günü itibariyle bir yolla gireceğiniz görselleri var. Yola gitme, yolda bir para harcama ya da yolla alakalı bir mevzunuzu çözüme ulaştırma döngünüz var. Burada yeni başlangıç görselleri de var. Yani cumartesi iş başvurusu cevabı gelir mi bilemiyorum ama bu aynı zamanda bir asayla birlikte bir iş başvurusunun sonuçlanacağını, bir işin biteceğini ya da hayırlı bir iş cevabının gelebilme ihtimalinin çok yüksek olduğu gün olarak gösterebilirim. Özellikle cumartesi iletişim kanalıyla, yalnız burada karşılıklı değil de iletişim kanalıyla size iyi bir haberin geldiği görselleri var. Peki ailede neler var? Aile konularında diz çökmüş görünüyorsunuz bir kere. Bir dua görseli var burada. Yolun başında bir kişi için dua ettiğiniz görselleri var. Pazartesi günü hafta sonundan itibaren aslında hani pazardan itibaren pazartesiye akacak bir konuymuş gibi duruyor. Hafta sonundan bu pazartesiyi aldığınız ve dua ettiğiniz, diz çökerek dua ettiğiniz görselleri var. Yani sanki namaz kılıyormuş gibi böyle namaz sonunda dua edilen bir görsel çıkmış. Önünüzde bu kişiye kimse neye niyet ediyorsunuz? O kadar güzel bir haberiniz var ki. Gene asa başlangıçlarıyla ya da iyi bir mevzuyla alakalı dua ettiğiniz bir konu çok güzel bir haberiniz var. Pazartesi hanede yüzünüz böyle o kadar güzel bir gülümseme ki buradaki. Yüzünüz gülümsüyor böyle. Evet bu oldu hani der gibi böyle çok keyifli görünüyorsunuz. Salı, çarşamba, perşembe de dahil olmak üzere bu konularla alakalı ayaklar gene yere basmıyor. Yani böyle sanki havadasınız. Hani bastığım yer bile hissetmiyorum. O kadar da keyifliyim, mutluyum dediğiniz aslında pazartesi, salı, çarşamba var diyebilirim. Çarşamba günü yalnız bir kişiyle bir para mevzunuz var. Elinizden çıkacak bir para var. Yani haneden bir kişiye çıkartacağınız bir para olabilir. Hanede bir kişinin istediği para olabilir. Çok da vermek istemediğiniz zor zor yani zor zor zorlayarak sizi yapıyorlar sanki. Bir paranın da çıkışı var. Gene aile içerisindeki bir kişiye de olabilir.
İki yol planınız var fakat eğer böyle bir planınız varsa hızlıca kapanıyor bu yollarınız. Yani bu hafta aslında bir yola gitmek, birileriyle görüşmek planlarınızın içindeyse burada ikilemleriniz, kararsızlığınız ve sonrasında ben gelmiyorum cevabı vereceğiniz iki yol görseliniz var. Bunun dışında hanenizde ilişkilerle alakalı, yani evliyseniz, eşiniz değilseniz, partnerinizle alakalı da görüşmelerinizde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece burada bekar olanlar için şunu söyleyebilirim. Çarşamba, perşembe yapmış olduğunuz konuşmalarda istediğiniz cevapları alamayabilirsiniz. Beklentileriniz karşılanmayabilir. Orada kapalı, ayaküstü hani böyle sallanan konuşmalar gibi bu biraz sizi rahatsız edebilir. Burada ufak tefek tartışmaları bekar olanlar yaşayabilir. Yeni aşk var mı derseniz bu hafta benim gördüğüm sizler için en azından falınıza göre buradan yok. Hafta sonuna kadar da sakinliğiniz var. Şimdi şuradan şu sıkıntıyı atabilirsek eğer. Evet. Evet, bir parasal mevzuda bir rahatlamanız olacak arkadaşlar bu hafta. Bir paranız elinize ulaşacak. Ama iş yerinde de bir kişiyi kafaya takmışsınız. Gözünüzü ayırmıyorsunuz o kişiden. İletişiminiz sığ, yani çok fazla görüşmediğiniz bir kişi ve kendinizi bu kişiye karşı tehdit altında hissedebilirsiniz bu hafta. Yani sanki kulağınızı kapatıyorsunuz bu kişiye karşı ama gözünüzde, üzerinizde bir görsel var. Takıldığınız, sevmediğiniz bir insan var aslında. Ve bu insanla bu hafta uğraşırsınız yalnız arkadaşlar. Özellikle Perşembe, Cuma, Cumartesi diyebileceğim alanda hep önünüzde durmuş, iletişimde gerginlikler var bu kişiyle. E, L, Edirne'nin L'si, Lüleburgaz'ın L'si harfleri çıkmış. İlişkilerde bakın yalnız bir kişi görüyorum burada. Kafasında bazı kişiler var. Fakat yani atıyorum diyeceğim ama şimdi atmıyorum. Şekilleri hikayeleştirmeye çalışıyorum. Bugün konuşamıyorum. Burada hani kafanızda mesela aşkla alakalı mesela ilgi duyduğunuz 2-3 kişi olabilir arkadaşlar. Bu görselde çünkü öyle. Hani bir kişi ise eğer bunu kale almayabilirsiniz ama 2-3 kişi olabilir. Fakat hepsine sırtınızı dönebilirsiniz bu hafta. Yani hepsi gözünüzden düşebilir, öyle söyleyeyim. Arkanızı dönmüş, küsmüş, elim kolum bağlı, istemiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Hani bir teklif gelse de teklifler sizin için yeterli gelmeyebilir. Kafanızda böyle hayır, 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 hayır düşüncelerini görüyorum çünkü. Evli olanlar için arada çok para mevzusu geçecek. Para konularını çok konuşabilirsiniz. Pazartesi, salı, çarşamba olarak onlar da görünüyor. Cımcım değilsiniz. Daha çok para, aile konuları evli olanlar için. Özellikle bir tarafın kafasında bazı konuları büyüttüğü, konuşmak istediği ama karşı tarafında kaçtığı, konuşmak istemediği bir çarşamba da olabilir arkadaşlar. Bir mevzuyu konuşmak isteseniz de karşınızdaki kişi konuşmayacak, kaçacak görsellerinde çıkıyor. Topluluklar içerisindesiniz aralıklarla, özellikle hafta sonu gene bir topluluk içerisinde olabilirsiniz. Burada kalp kırıklığı yaşamış olduğunuz bir kişiyi ziyaretiniz ya da onun sizi ziyareti olabilir görselleri var.
Bir de bir şey kaybetmişsiniz, onu arıyorsunuz. Bu hafta aradığınız şeyle alakalı şeyler bulacaksınız. Salı günü yalnız bulabilirseniz bulursunuz. Salıdan sonra görsel kayboluyor. Buldunuz buldunuz salı günü yani. Salıdan sonra o aradığınız yok <laughs> gibi bir görsel. Evet sevgili Başaklar, güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz bol olsun. Başında da sonunda da söyleyeceğim. Ne kadar çok söylersem o kadar olacakmış gibi hissediyorum. Güzellikler sizi bulsun, iyi dediklerim önünüze düşsün, kötüleri de evrene gönderelim. Bu haftaki kahve falınız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.